Antalya Sağlık Çalışanları 17. Geleneksel Futbol Turnuvası'na hoş geldiniz. Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Müdürü Abdurrahman Arslan ile birlikteyiz. Turnuva hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii Antalya Geleneksel Sağlık Müdürlüğü 17. Halı saha futbol turnuvası. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Biz tabii geçen sene çok iyi bir futbol sergileyemedik. Bu sene bütçemiz doğrultusunda iyi transfer yaptık. İlk maçımızı kazandık. İkinci maçta da şu anda devre arası olmasına rağmen galip durumdayız. Gene geleneksel olarak her sene ve her maçta baklava ikramımız var. Maçtan sonra gene baklava ikramımız devam ediyor.
İkramımız her sene olduğu gibi.
Bütün turnuvaya katılan bütün takımlara başarılar diliyorum. Bütün oynanan futbolun da centilmenlik çerçevesinde kalmasını diliyorum. Takımlara tekrar başarılar diliyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Size başarılar diliyoruz.
Sağ olun.